Meclisten bir haber daha, vekilleri gripten korumak için seferberlik ilan edildi. İktidar ve muhalefet kulislerine grip aşısı standları kuruldu ancak vekiller ya korkudan ya da geçmiş deneyimlerinden aşıya fazla ilgi göstermedi. En ilginç çıkışsa M H P'li vekil Alim Işık'tan geldi.
İğne korkusu falan mı var?
Evet.
Gerçekten mi? Doktorsunuz ve iğne korkunuz mu var?
Evet, maalesef.
Kimi iğneden korktuğu için, kimi de bambaşka gerekçelerle kaçtı aşı olmaktan.
Doğal yöntemlerle korunmanın e, her zaman yanında oldum. O yöntemlerin e, uygulanması gerektiğini savunuyorum ve vurdurmayacağım.
Aşı vurdurmayacak.
Bu nedenle.
Ben grip aşısı oluyorum. Burada olmadım ama dışarıda oluyorum normal. Daha çok grip oluyorum.
Meclis Sağlık Daire Başkanlığı yaklaşan kış öncesi vekilleri gripten korumak için kampanya başlattı. Hem iktidar hem muhalefet kulislerine grip aşısı için stand kuruldu.
Yıldırım hayırdır ya? Bir grip aşısı olayım diyorum başkanım ya.
Bazı vekiller aşı olmaya koşa koşa geldi.
Bu sene biraz geç kaldım gibi ama hiç yapmamaktan daha iyidir diye düşünüyorum.
Ben oldum. Oldunuz mu? Oldum. Güzel. Grip aşısı oldum.
İğne korkusu falan yok değil mi sizde? Yani böyle
Yok yok, hayır hayır, hemen şurada var ya bir e, sağlık ünitesi var. Oradaki arkadaşlar e, grip aşısı.
Bu yılın grip aşısını oldunuz yani.
Oldum.
Ancak ilgi fazla değildi.
Biz köylü çocuğuyuz, kudretten aşılıyız evvelallah. Toprak aşısı var bizde.
Hocam iğne korkusu falan değil ama değil mi?
Ha, yok yok sen de. Hiç öyle bir şey olur mu? Benden böyle bir şey yok hayır. Asla öyle bir şey yok.
Aşıdan korktuğun zaman her şeyden korkacaksın.
İğne var mı ucunda? İğnesiz yok mu? İçmeli yok, içmeli bir şey yok.
Genel olarak söylerler, ilaç kullanırsanız bir hafta, kullanmazsanız yedi gün gibi. Bir de grip sürekli kendini yenilenen bir virüs olduğu için de bir türlü doğadan yok edilmiyor.
Düşünmüyor musunuz o zaman grip aşısı olmayı?
Vallahi görünce düşünmedim değil ama yani.
E
M H P'li Alim Işık Meclis Başkanlığı'na tepkiliydi. Nedeni ise büyük bir tartışmayı da beraberinde getirecek türdendi.
İthal edilen aşıların içinde ciddi miktarda cıva ve domuz jeli olduğu iddiaları gündemdedir.
Işık Avrupa'da grip aşısı da dahil tüm aşılarda domuz jeli yani domuz yağı kullanıldığını söyledi. Sağlık Bakanlığı'nın aşıları Avrupa'dan ithal ettiğini belirterek Türkiye'deki aşılarda da domuz yağı bulunduğu iddiasını ortaya attı.
Domuz jelli aşıya paydos diyorum ve bunu şiddetle protesto ediyorum.
Aslına bakarsanız mecliste